Yani daha sevgi frekansında bir akış olup oradaki dengeyi sağlamak aslında yapıcı ve sevgi dolu olabilir. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Yani hani daha çok yoğun sevgi kıvamında ama aynı zamanda da oradaki denge unsuruna da önem vermemiz lazım. Tabii burada hani aşkın sevgi ile her varlığa çok yoğun sevgi içermesi veya yoğunlaşmış bedensel uyum konuları biraz farklı. Dengeli bir şekilde bütün evrensel varlıklara, bütün doğaya, hayvanlara sevgi duyup onlara sevgiyle zihninden geçenleri, duygularını, düşüncelerini aktarabilirsin. Bu zaten sevgiyi yansıttığın bir kanal olur. Ama bedensel ve duygusal veya böyle orada uyumu tetikleyen unsurları sekteye, geriye düşürecek bazı konular ise çok daha farklı. Mesela ben seninle çok yoğun bir arkadaşlık ilişkisindeyim diyelim Berna'cığım. Böyle çok birbirimizi seviyoruz. Bu ilişkiye zarar verebilecek herhangi bir davranışı kendim isteyerek, bilerek ve seçerek yapıyorsam eğer, o zaman kendimdeki enerji düzlemindeki bu enerji frekansını düzgün programlayabileceğim bir olasılık varken bunu seçtiğim için kendimde daha o seçtiğim kod her neyse onunla ilgili sınav açıyorum. Anlatabildim mi?